Bu sistemin bize getirdiği nokta bellidir. Bakın kişi başına reel gayri safi yurt içi hasıla. Önümüzde 27 ülke var. 27 ülke. Daha bizim yazacak çok hikayemiz var değerli arkadaşlar. Yapacak çok işimiz var. Ama böyle gidemeyiz. Bakın işte şu andaki kişi başına reel gelir ve yönetişim skoruna baktığınız zaman ülkemizin durumu kırmızı Türkiye burada bakın. Avrupa Birliği ülkeleri belli bir aşamada, başı Lüksemburg ve İsviçre var. Türkiye'nin haline bakın. Eller gidiyor Mersin'e, Türkiye'ye gidiyor tersine değerli arkadaşlar. İşte bu gidişe bir dur dememiz lazım. Türkiye'nin yeni bir hikaye yazması lazım. AK Parti iktidarı 2002 ile 2013 yılları arasında gerçekten de güzel bir hikaye yazdı. Demokratikleşme olarak, ekonomi olarak faiz düştü, enflasyon düştü. Yani Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan'ın olduğu dönemde 2002 ile 2013 yılları arasında bir hikaye yazıldı. Avrupa Birliği kapılarında artık beklemeden müzakerelere başladık. Türkiye'nin bir Avrupa Birliği hikayesi oldu. Yabancı sermayeler, fonlar akmaya başladı. Ama Ali Babacan döneminden sonra iktidar maalesef taş üstüne taş koymadı. Ne söylüyorum? Çivi çakmadı, çivi. İşte ondan sonra geldiğimiz nokta ortada.